Huysuz adam. Gece başka, gündüz başka konuşur. Rahat vermez ki bize huysuz adam. Söz der, sözünde durmaz, boğuşur. Boğuşsun dursun şu huysuz adam. Huysuzun yüzünden dost kalmadı. Benden başkası beğenip de almadı. Huysuzluk yaptı, komşuya salmadı. Kafayı sıyırmış bizim huysuz adam. Kırıcı sözlerini bu beyin unutmuyor. Sözlerin niye hiç birbirini tutmuyor? Gece oldu mu o kavga uyutmuyor. Yaş altmış, iş bitmiş huysuz adam. Bıraksam seni sana bakan kalmaz. Yaşın kemale ermiş kimse almaz. Ecel geldiyse seni huzura salmaz. Akıllı ol biraz ey huysuz adam. Her gün benim şu kalbimi o kırıyor. Gül göstermiyor, o kafayı sıyırıyor. Beni oğlumdan, kızımdan ayırıyor. Ayıramaz ki bizi huysuz adam. Ali çobanı sen düşüncelere koydun. O dost dediğin sen altını oydun. Oy bakalım yedin, içtin de doydun. Doyma emi koca karınlı huysuz adam, huysuz adam.